Hepinize yeni bir haftadan günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ee, kahvaltımızı yaptık, işlere başlayayım dedim. Erkenden bitsin. Klozet takımlarını atacağım. Çünkü bir şeyler dökmüşler çocuklar. Daha yeni yıkamıştım. Yani çok fazla gün olmamıştı. Nerede bir yerinde bir leke var, inşallah çıkar. Bunda mıydı? Boya gibi bir şey yine böyle ama anlamadım. Azra'nın işleri böyle bir şeyleri boyuyor boyuyor, sonra ellerini falan yıkıyor, suyunu akıtıyor bunlara. Her neyse, bunları yıkayayım dedim. Camlarımı sileceğim bugün Allah nasip ederse. Odalarımın camları gerçekten çok kötü. O yüzden <laughs> çok işim var bugün yine. Ee, bu arada şuraya yapışkan damlamıştı taşınırken. Bunu çıkartamıyorum ben. Makinede böyle burası kötü görünüyor ama uğraştım, çıkaramadım. Çıkmıyor yani. Taşınırken üstünden bir şey dökülmüş. Biz bunu sarmıştık. Her neyse, bunu ne yapalım? Kısa programa atacağım. Gerçi kısada da lekesi çıkar mı? Yine bir saatliğe atayım ben bunu. Tozunu falan koyayım. Önce evi süpüreyim dedim. Yatak odasını süpürdüm. Banyoyu süpürdüm. Bu girişe geldim. Halıları kaldırıyorum. Şimdi Azra'nın odasına gireceğim. Böyle geliyorum yani süpüre süpüre. En son mutfakta salonu bırakacağım. Buralar hep saçtı. Azra girişte tarıyor saçlarını. Giriş çok kötüydü. Şimdi çamaşır suyuyla viladamın ucunu yıkadım. Buraları güzel vilada yapacağım. Duru halım orada. <laughs> Biraz ağladı. Benden süpürgeyi istiyor. Ama vermeyeceğim tabii ki. Çünkü çok ses yapıyor. Yere falan vuruyor. Oranın camını açtım aslında. Ee, Duru da orada ama kapatayım en iyisi orayı. Ne olur ne olmaz. Silerken bir daha açarım. Cam sileceğim çünkü. Önce şu ev işini, süpürme işini bir halledelim. Camı da kapattık. Ben kaldığım yerden hızlıca devam edeyim. Süpürüp silme işim bitti arkadaşlar. Camlara girişmeden önce mercimek çorbası atayım dedim. Azra'nın gelmesine bir buçuk saat var. Hiç yemeğim yok. O sırada da bu pişer. Hemen koydum.
Şöyle ağzını da kapatayım biraz. Buzluktan da göğüs çıkartmıştım sabah, henüz çözülmemiş ama mantarlı sotesini yapacağım. Yanına da azıcık bulgur pilavı yaparım diye düşündüm bugün için. Yoruldum bayağı aslında, şöyle bir on dakika mola versem iyi de camlar gözüme gözüme batıyor güneş vurunca. Karşıdaki bir iki abla da baktım cam siliyorlar. Güneşi gören camlara saldırıyor. Gerçekten güneş vurunca sanki var ya evin her yeri böyle leş gibi. Neyse, tam evi süpürdük. Makineyi kaldıracağım buradan. En son buraya aldım mutfağı. Makinenin içinde temizleyeyim. E, klozet takımlarını atmıştım. Onlar da bitmiş. Onları asayım. Halen daha balkona çamaşır askılığı almadım. Çarşıya inince onu almam lazım. Seyyar olanları varmış. Siz bana yazmıştınız. Onlara bir bakacağım. E, artık balkona asacağım yani bazı şeyleri. İçeride olmuyor yani. Onlar bittiğine göre bir iki renkli var. Onları da atayım. Böyle beklemesi lazım olmayanlar. Nasıl bir cümle oldu? <laughs> Bekletmediklerim. Şey, lazım olan kıyafetler. Ay konuşamadım bir tövbe yarabbim. Yorgunluktan herhalde, neyse. Ee, önce mutfağın camını halledeyim. Ondan sonra Azra'nın odasıyla yatak odasını sileyim. Konuşamadım. Dur, anneye gülüyorsun değil mi? Anne bir konuşamadı. O da bebe, bebe bisküvisi istedi benden. Dedim ki masada ye. Daha yeni her yeri süpürdüm. Sakın salona falan gideyim deme dedim. Şimdi orada köşede yiyor bakalım. Bakın tepside yiyor ablaları. Akıl küpü akıl. Çok güzel söz dinler dermişim. Suyum bitti. Sucuyu aradım. Ee, başlığı yıkadım, kuruladım, koydum oraya.
Ben su içeceğim.
İçecek misin? Allah'tan suyum var sürahide. Sana Şükür camları hallettim. Vallahi yoruldum nefes nefese. Bezlerimi çitiledim şimdi. Bezim çok kötü olmuştu. Sarı bez. Neyse çorbayı da blenderdan geçtim. Ee, birazdan Azra da gelir zaten. Ben de çok acıktım. Bir şimdi marul salatası yapacağım. Öğlen yemeği yeriz kızlarla. Eh, pilavı koyacağım. Tavuk soteyi yapacağım. Başka da bir işim kalmadı. Yoruldum. Yorulduk değil mi Duru? Yorulduk değil mi anneciğim? Ama camlar tertemiz oldu. Çok kötü olmuş. Sigara izmaritleri falan vardı ya yatak odasının camın önünde. Camdan içip içip atıyorlar. Apartmanlarda maalesef oluyor işte bu işler. Ee, temiz tutamıyorsunuz yani. Bayağıdır silmemiştim. İyi oldu valla. Şimdi içime sindi. Her neyse e, önce pilavı koyayım. Ondan sonra da soteyi atayım. Onlar da bir yandan pişsin. Ay bilmiyorum, çok yoruldum. Bir yemekten sonra da bir kahve içeriz. Böyle. Pilavımı yaptım. Altını yeni kapattım. Tereyağı şehriyeli yaptım bu sefer. Çorbamı zaten çekmiştim. Tavukları da böyle sotelik doğradım. Bir tek mantarı temizlemedim ama belki mantar da katmam. Ben bunu sade domatesli, bol biberli, soğanlı da seviyoruz Rıza'yla. Belki mantarı hiç katmam, bilmiyorum. Böyle şimdi kızların karnını doyuracağım. Ee, ben de bir salata yapayım. Ondan sonra Duru'yu uyutacağım. Yemekten sonra Duru'yu uyuttum. Bir saattir uyuyor arkadaşlar. Şimdi tavuğun altını açtım. Saat dört oldu. Artık zamanı geldi diye düşündüm. Ee, mantar katmayacağım. Sadece tavuk sote yapacağım. Suyunu çeksin. Yağını, tuzunu, baharatlarını ekleyeceğim. Burada da iki tane yeşil biber, bir tane kapya biber, bir soğan, bir de iki diş sarımsak doğradım, hazırladım. Bunları katacağım. Bir de iki yemek kaşığı kadar domates sosu ekleyeceğim. Salça koyar mıyım bilmiyorum. Baharatlarımı da eklerim. Güzel bir sote yaparım diye düşündüm. Böyle arkadaşlar, mantara dediğim gibi hiç karıştırmayayım dedim. Mantar olduğu zaman çocuklar içinden ayırıyorlar. Ama tek böyle olduğu zaman güzel yeniliyor. Sıvı yağını ekledim. Malzemelerimi koydum. Şöyle kaşık ucuyla tereyağı attım içine. Tuzunu da attım arkadaşlar. Pul biber, karabiber, kimyon koydum. Böyle kavrulsun biraz. Domates sosu ekleyeceğim. Ondan sonra belki kaşık ucuyla azıcık biber salçası koyabilirim. O da yakışıyor, güzel tat veriyor. En son artık bitmiş halini gösteririm. iki kaşık domates sosundan koydum. Kaşığın ucuyla da biber salçası koydum arkadaşlar. Biraz da sıcak su ekledim. Böyle pişmeye bıraktım. Şimdi kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişecek bakalım. on beş dakikada pişti arkadaşlar. Ee, kıvamına baktım. Gerçekten güzel pişmiş. Çok az su bıraktım.
Bunu şimdi küçük bir tencereye alacağım, ısıtması kolay olsun diye. Ya da yedikten sonra alırım, artanını bilmiyorum, bakalım. Böyle. Yemekler de hazır olduğuna göre kafa rahat. Rıza da gelir bir yarım saate kadar. Akşam yemeği falan yeriz. Ondan sonra ben zaten spora gideceğim. Size akşam yemeğimi göstereyim mi? Gösterdim. <laughs> İki kaşık bulgur koydum. Üç buçuk kaşık kadar falan soteden koydum. İki kaşık da yoğurt koydum. Rıza bir saat gecikecekmiş. O geldiği gibi benim hemen spora gitmem gerekiyor. O yüzden de akşam yemeğimi yemem gerekiyor. Kızları yedirmiştim. Karınları tok. Ee, artık Rıza da gelince yer. O zaman bana afiyet olsun. Yemeğimin güzelliği. Yavaş yavaş yiyeceğim. Çabuk bitmesin. Üzerimi falan değiştirdim. Şimdi çaydanlığa su koydum. Yeşil çay demleyeceğim. Bugün hiç içmedi, içmedim. Gündüz içesim gelmedi daha doğrusu. Her neyse biraz yoruldum haliyle. Yemekleri azalanları boşaltacağım. Dolaba kaldıracağım var mı? Çorbayla tavuğu kaldırırım. Pilava bir şey olmaz herhalde. Bulaşığımda bir iki bir şey var. Onları da makineye atayım. Ondan sonra çayımı içerim. Sonra dizi başlayacak. Bu akşam Sefir'in kızı var. Ama önce Duru'yu uyutmam lazım. Bilmiyorum, biraz daha dursun, erken birazcık. Şöyle bir yarım saat daha oyalansın. Ondan sonra sallama mesaimiz başlasın. Bir altı dakika demlensin. Ondan sonra süzeceğiz. Duru için uyku vakti. <laughs> Duru'ya iyi geceler. İyi uykular Duru'ya. Değil mi? Duru on dakikada uyuyacaksın. Öyle bir saat sallanmak yok. on dakika. Sana on dakika veriyorum. Sana on dakika veriyorum.
Hayır.
Sana on dakika veriyorum. Gidi gidi gidi.
Ha açısı baba. Hayır.
Arkadaşlar bay bay.
Hoşçakalın baba.
Hoşçakalın arkadaşlar. Peki ya yeşil çayım? O da başucumda. Saate bakıyoruz. yirmi on sekiz. Dizinin yeni bölümüne inşallah yetişebilirim diye düşünüyorum. Saat on iki buçuk yaptık. Sefir'in kızı yeni bitti. Fragmanı bekledim. Aslında böyle gözlerim gidiyordu yani. Bu akşam bir de bayağı yoruldum ben sporda. O en son yaptığımız bacak hareketleri falan beni bitirdi yani. Bayağı da hamlaşmışım. Ee, böyle kaslarım acıyor resmen. Neyse, acı varsa doğru yoldasın demektir.
Ee, yatacağım birazdan, videomu falan editlerim ki siz çoktan izlemiş olacaksınız zaten. Ee, çay içtik Rıza'yla, saat on bir buçuğa geliyordu. Az bir çay yaptık. Bir bardak içtim. Vallahi aslında o kadar açım ki şu anda ama bu saatte zaten bir şey yemeyeceğim için aç uyuyacağım. Neyse vallahi bir gün açlıktan <laughs> artık isyan edeceğim. Akşamları çok acık, çok acıkıyorum. Yani böyle saat ondan sonra bir açlık vuruyor. Bazen süt içiyorum, bazen yoğurt yiyorum, işte tarçın serpiyorum falan, bastırmaya çalışıyorum ama bu akşam hiç ikisini de canım istemedi. O yüzden bir bardak çay içtim. Onunla oyalanayım dedim. Her neyse bir günü daha bitirdik böyle. Beni bugün camlar da yordu. Yani camlarım çok kirliydi. Siz izlediğiniz üç dört dakika bir şey. Ben bayağı uğraştım onlarla. Yani size hepsini çekmiyorum zaten. Böyle belli bir kısmını çekime alıyorum. Ee, ondan öncesinde bir kere o kaba pisliğini alıyorum ben. En son size herhalde durulayıp kurularken çektim. Aynen durulama esnasında başlattım hep videoları. Ama çok kötüydü camlarım. Rezil gibiydi. Epey bir idare eder beni. Salonları, salon camlarını silmiştim zaten. Çok olmadı. Onlar da şu an idare edebilir durumda. Böyle havalar açtıkça beni sürekli camlarda görebilirsiniz. Eskiden e, izleyenler bilirler sürekli cam sildiğimi, balkon yıkadığımı. O günler çok yakın geliyor. Son Cemre de düştüydü zaten. Yakında havalar da açar. Valla balkonlara çıkalım artık değil mi? Bir balkonda çaylar, kahveler, bir kahvaltılar. Neyse, e, gidiyorum artık. Bir günü daha sizle bitirdik. İnşallah yine keyifle izlemişsinizdir. Yarın görüşürüz. Herkes kendine çok iyi baksın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.